Mutlu akşamlar değerli seyirciler. Cebelitarık'a hoş geldiniz. A Milli Futbol takımımız Cebelitarık karşısında mücadele edecek Victoria Stadyumunda birazdan karşılaşma başlayacak değerli seyirciler. Bugün mücadelede A Milli maç başladı. Başarılar milli takımımıza. Victoria Efecan hareketlendi. Savunma arkasına Efecan yerde. Gözler maçın hakeminde. Maçın hakemi önce penaltı noktasını gösterir gibi yaptı. Bekle. Enes. Enes Koling uzandı. Gole izin vermedi Koling. Yusuf Yazıcı indirdi. Zeki gelişine vurdu. Çıkarıyor savunmadaki müdahale Wiseman. Uzak bölge. Kaan indirdi. Kale sahası gol pozisyonu. Mert vurdu. Koling döndü top. Atak devam ediyor. Taylan kontrol vuruşu al. Efecan hareketlendi. Kerem'e pas. Kerem'in vuruşu Koling. Yine uzandı Koling. Kerem Aktürkoğlu vurdu. Şimdi pas savunma arkasına Efecan'a. Efecan hareketlendi. Efecan. Offside bayrağı kaldırılıyor gerçi ama Efecan da iyi vuruyor. Yusuf'un ortası. Zeki. Kafa vuruşu Zeki. TJ Debar. Debar Uğurcan. Çağlar sinirlendi karşı. Efecan sağ bekte. Zeki oyundan çıkan Debar. Debar. Top direkten döndü. İnanılmaz. İnanılmaz Çağlar. Efecan. Galerino iyi döndü pas Kenan'a. Kenan döndü vurdu. Out. Orkun'dan pas. Halil, Hakan, Halil Dervişoğlu. Halil Dervişoğlu. Halil Dervişoğlu. 54. dakika. Gol Halil Dervişoğlu. İşte bu kadar. Halil. Oyun Orkun, Hakan, Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı top dışarıda. Yusuf Yazıcı. Şimdi Hakan uzak mesafe. Hakan vurur oradan. Hakan atar oradan. Hakan golü bulur oradan. Hakan Çalhanoğlu. 65. dakika. Yusuf'un pası. Şimdi Kenan. Kenan Karaman top dışarıda. Bulduk pozisyonu. Kenan Karaman. Hakan. Hakan ceza alanı Kenan'a. Kenan aşırttı. Kaleci Koling'in müdahalesi var. Kenan hakeme döndü, offside. Pons ortaladı. Kafa vuruşu Uğurcan. Cipollina kafa vuruşunu yaptı Uğurcan. Mert. Mert'in ortası. Kenan kontrol. Kenan gol. Kenan Karaman. Kenan'ın golü. Kenan atıyor 83. dakika. Skor 3-0 oluyor. Gol Kenan.